Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl kırmızı roket alınır onu göstereceğim. Şöyle roketler. Gerçekten kendileri aşırı hızlılar. Bu roketlerin şu grileri var ya, bunların 3-4 katı daha hızlısı. Bunu nasıl alacağız onu göstereceğiz. İlk başta gidin şöyle bir tane tahta koyun. Launch olsun. Şöyle bir harita olacak. Ben hatta şöyle çizeyim. Şu radyasyon gibi bir şey aman. Tam çizemedim. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi o haritayı gördüğünüz radyasyon gibi bir şey vardı. Yani sizin en güçlü bloğunuz neyse ondan yapın. Şöyle metre var. İlla metre ile yapmanıza gerek yok. Elle de yapabilirsiniz. Sonra şöyle gidelim. Şu büyük oldu. Şöyle metre ile daha kolay olduğu için metre ile yapıyorum. Şimdi gidelim buradan roketlerimizi seçelim. Ve sıkın mıdır nedir artık onun ismi. Yanlış. Jetpack de alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane şoför pilot koltuğu. Başka neredeydi o? Sıkın. Sıkınlar önemli. Ve top. Toplar da önemli. Şöyle koyayım toplardan bol bol. Şimdi jetpack'imizi aldık. Ve gidiyoruz. Şöyle yukarıya doğru uçalım. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu bizim. Nasıl? Ben bilmiyorum. Hoşunuza gidiyor mu ya da bilmiyorum. Ama iki tane kırmızı roket ve 175 altın kazanıyorsunuz. Ben aldığım için göremeyeceksiniz ama neyse boşverin. Siz alırsınız. Böyle gidelim, ben şimdi durdurayım. Evet arkadaşlar, o bölgeye vardık. Şöyle durduralım. Ah, yapamadım. Hayır. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Öldük mü? Özür dilerim. Tekrar yine geliyorum buraya.
Yine buna benzer bir tane sistem kurdum. Gidelim. Şöyle. Niye? He, doğru, bir başa tıklayacağız. Evet arkadaşlar, yine oraya vardık. Şu aşağıdan geçelim ki yavaş olsun. Hadi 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 hadi. Hayır, ne oluyor, ne oluyor? Bu ne arkadaşlar, ben hiçbir şey anlamadım. Buna bir şeyler oldu. Yok, gelmemişiz. Ben niye geldik diyorum. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi ama geldik. Zaten yavaşladı, aşağılara doğru indim. Abi niye böyle oluyor? Ben ilk başta yapmıştım ya. <laughs> Yine geliyorum. Bu sefer önceden bir tane uçağım vardı. Bunları zıpkınları sonradan ekledim ve şu toplara. İnşallah bundan varırız. Ama güzel uçak ha. Bunları nasıl yaptığımızı size göstereyim. Bak, ateşli ediyor. Şunu geri ileri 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 geri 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 ileri ileri. Çok güzel oldu. Neyse. Sizi bekletmiyorum zaten. Bir de aşırı uzun oldu. Sıkılacaksınız, biteceksiniz zaten. Evet arkadaşlar. Artık varalım. Şöyle kapattık. Şöyle çıkalım. Gemiyi boş verin gitsin. Evet. Varıyoruz. Burasını toplam patlattık. Siz zıpkınla zıplayıp zıplayıp demişim. Böyle iki yere zıplayıp ya da bir yere alabilirsiniz. Buraya gidince şöyle bir tane chest veriyor. Bir iki tane kırmızı roket. Ve 175 altın veriyor. Şimdi bir ölüp gelelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. Şöyle kırmızı roketin nasıl olduğunu sizin için göstereceğim. Burada satılıyor galiba ya da satılmıyor mu? Satılmamış, önceden satılıyordu. Mert Mehmet, seni alalım. Zaten gidiyoruz biz. Şöyle gidiyoruz. Roketi açalım. Evet. Aşırı hızlıyız. Aşırı hızlıyız. Manyak gibi gidiyoruz. Bu ne? Roketi kapat. Roketi kapat. Roketi kapat. Bu ne? Bu ne? Çok hızlı. Çok hızlı. Arkadaşlar aşırı hızlı. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.